Stranger Things finali hakkında bir sürü teori var ve bunların neredeyse hepsini videolarda sizlerle paylaştım. Hatta en saçma final teorileri diye bir video yapmıştım. İşte bu videonun yorumlarına en mantıklı teorileri tek bir videoda toplamamı söyleyenler olmuştu. O zaman gelin bu videoda şu ana kadar konuştuğumuz teorilerden en mantıklı olanlarına bu videoda tekrar göz atalım. Ha videoya geçmeden önce bir like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz, hatta çok fazla destek olmak isterseniz katıl üyesi de olabilirsiniz. Hadi teorilere geçelim. İlk mantıklı ve gerçekleştiğini göreceğimizi düşündüğüm teorimiz Jonathan'ın öleceği teorisi. Yani evet, baktığımız zaman bu tam olarak bir teori sayılmaz. Daha çok detaylarla bize gösterilen bir gerçek gibi. Çünkü 5. sezon 1. bölümde Robin'in radyosu arızalandığında Steve ile Jonathan radyo kulesini tamir etmek için kuleye tırmanıyorlardı. Ve adeta burada yarıştıklarını görüyorduk. İşte burada Jonathan'ın giydiği The Fall grubunun tişörtünün öylesine seçilmiş bir tişört olmadığını zaten konuşmuştuk. Hatta The Fall diye bir film var ve bu filmde iki arkadaş bir kuleye çıkıyordu ve içlerinden birisi ölürken diğeri hayatta kalıyordu. Yani ben asla bu tişörtün öylesine seçildiğini düşünmüyorum. Ki zaten fragmanda bu radyo kulesine zihin hırsızının saldırdığı bir sahneyi de görüyorduk. Ve zihin hırsızı bayağı bir kulenin üstüne doğru tırmanıyordu. Bence bu kulenin üstünde bu kısımda Steve ile Jonathan olacak. Hatta Duffer kardeşlerin katıldıkları programda Steve'in oyuncağını yere düşürmelerinin sebebi de bu bence. Yani amaçları ters köşe yaparak Steve'i düştü göstermek ama buradan düşecek olan kişi Jonathan olacak gibi. İşte bu bana bayağı mantıklı gelen senaryolardan birisi. Bir diğer aşırı mantıklı olan teorimiz ise kesinlikle Spencer teorisidir. Şimdi Will ilk kez Demogorgon ile karşılaştığında evine kaçıyordu ve evin kapısını kilitlemesine rağmen kapı telekinetik güçleriyle içeriden açılıyordu. Bu kapıyı açanı finale kadar herkes Vecna sanıyordu. Ancak Duffer kardeşler bu kapıyı açanın Vecna olmadığını söylediler. Hatta Demogorgonların telekinetik güçleri yok, o yüzden kapıyı açan onlar değil bile demişlerdi. İşte bu bence Spencer teorisini doğrulayan bir açıklama. Çünkü Eleven Will kaçırılmadan kısa süre önce laboratuvardan kaçmıştı ve mecburen bir yerlere sığınması ve Doktor Brenner'dan saklanması lazımdı. Ve Eleven saklanacak yer olarak Will'in evinin arka bahçesindeki kulübeyi seçti. Ki Eleven'ın burada saklandığını bize gösteren detaylar da var. Will bu kulübeye girdiğinde kulübenin ışığı kendiliğinden yanıyordu. Yani açıktı. Hatta bu sahneden silinen bir kısımda içeride uyku tulumu olan bir görsel varmış. Yani Eleven'ın burada saklanıyor olması bence çok mantıklı. Ayrıyeten zaten Vecna Will'e seni yanlışlıkla aldım diyordu. Yani hedef hiçbir zaman Will değildi. Vecna Eleven'ı arıyordu. Demogorgon o yüzden göndermişti. Ve Eleven Will'in evinde saklandığı için Demogorgon mecburen Will'in karşısına çıkmak zorunda kalmıştı. Ve burada Will'in evine geldiğinde Demogorgon'un asıl hedefi Eleven'ı almaktı. Ama Eleven kendisini korumak istediği için evin kapısını güçlerini kullanarak açtı ve Will'in yakalanmasını sağladı. Hatta daha sonrasında Eleven Mike ile tanıştığında Mike'ın evinde Will'in fotoğrafını görünce onu direkt olarak tanımıştı. Ancak o ana kadar normalde Eleven'ın Will'i hiç görmemiş olması ve tanımaması lazımdı. Yani Will'i Demogorgon alırken onun evinde onu izliyordu. Her ne kadar Duffer kardeşler bu teorinin de doğru olmadığını söyleseler de bence şu ana kadar üretilmiş en mantıklı teori bu. Ki bu teori aslında final hikayesine çok büyük bir ön hazırlık yapıyor bence. Çünkü Will final kısmında bir şekilde Vecna sayesinde falan kendisinin yakalanmasının ve bunca acıyı çekmesinin nedeninin Eleven olduğunu görürse ona karşı düşman olmakta bence çok haklı oluyor. Zaten herkes Eleven ile Will'in savaştığı bir sahne göreceğiz diye düşünüyorlardı. İşte bu şekilde olursa savaşları da bayağı destansı olur bence.
Bir diğer aşırı mantıklı olan teorimiz kesinlikle asıl kötünün zihin hırsızı olduğu teorisidir. Şu ana kadar dizinin asıl kötüsü olarak bize Vecna gösterildi. Ancak yine biliyorsunuz ki ilk sezonda Duffer kardeşlerin aklında Vecna fikri yoktu. Peki Vecna'dan önce biz kötü olarak kimi görüyorduk? Sürekli zihin hırsızını. İşte gelelim zihin hırsızının neden asıl kötü olduğunu düşünmemize sebep olan detaylara. Stranger Things tiyatro oyununda Henry'nin yani Vecna'nın geçmişi anlatılıyor ve Duffer kardeşler bu tiyatro oyununun kanon olduğunu, yani direkt olarak dizinin ana hikayesi olmadığını söylüyorlar. Ancak bu tiyatro oyununda gördüğümüz her şeyin dizide olacağına ben emin gibi bir şeyim. Çünkü tiyatro oyununda Henry'nin liseye gittiği zaman ve burada Joyce, Hopper, Bob gibi karakterler ile tanıştığı gösteriliyor. Ve dizinin 5. sezon ilk kısmında Max, Vecna'nın anılarında gezerken onun 30 yıl öncesinde liseye gittiğini ve burada Joyce, Hopper ve Bob gibi karakterlerle birlikte olduğunu gösteriyorlardı. Yani tıpkı tiyatro oyunundaki gibi. İşte bu tiyatro oyununda ise Henry Boyut X'e geçiyor ve burada zihin hırsızı onu kontrol edip güçler kazandırıyordu. Ve buradan kurtulduktan sonra bile Henry'yi kontrol etmeye devam ediyordu. Hatta tiyatro oyununun bir kısmında Henry sevdiği kız Patty ile zihin yolculuğu yaparken Patty'nin babası araya giriyordu ve zihin hırsızı onlara saldırıyordu. Ve Patty'nin babası tıpkı dizideki Max ve Vecna'nın diğer kurbanları gibi yaralanıyordu. Ama daha sonrasında hastanede Patty'nin babası Henry'nin onu canavardan yani zihin hırsızından korumaya çalıştığını söylüyordu. Yani bu bize zihin hırsızının nasıl kötü olduğunu ve başından beri Henry'yi kontrol ettiğini gösteren bir detay. Ha ben asıl kötü zihin hırsızı olsa bile Henry'nin tam olarak iyi birisi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü evet, çoğu kötülüğü yapmasına sebep olan kişi zihin hırsızıydı. Ancak ailesini katletmesinin sebebi zihin hırsızı değildi. Annesi onun rahatsız olduğunu yani sorunlu olduğunu düşünüp Henry'yi Doktor Brenner'a vermek istiyordu. İşte bu andan sonra Henry ailesinin yanıldığını düşünüp onları katlediyordu. Ha bu konuyla alakalı son olarak Will ile Henry birbirlerinin zıttı olan aynı kişiler. Çünkü her iki karakterin de doğum günleri aynı. Her ikisi de bilmedikleri bir boyuta geçmiş ve burada zihin hırsızının işlerine girmesinden dolayı güçler kazanmışlardı. Her ikisi de çocukken sorunlu sayılabilecek yalnız çocuklardı. Ama Will, Mike ve diğerlerini kendisine dost olarak edinebilmişken Henry bunu başaramamıştı ve hiç dostu olmamıştı. Ayrıca Will'in annesi ve abisi onu hep sevmişti ama Henry'nin ailesi ondan korkmuşlar ve hatta utanç duymuşlardı. İşte bu yüzden aslında Will, Henry'nin ona değer veren dostları ve ailesi olsa zihin hırsızı içine girse bile iyi bir insan olacağını bize gösteriyor. Son teorimiz ise bana göre gelmiş geçmiş en mantıklı Stranger Things teorisi olan Eddie'nin vampir kas olarak geri dönüşü teorisi. Şimdi bu teori dediğim gibi aşırı mantıklı ancak maalesef bu teorinin gerçek olduğunu görme ihtimalimiz artık sıfır gibi bir şey. Ama yine de bu teoriden tekrardan bahsetmek istiyorum. Stranger Things dizisinde olayların sürekli olarak Dungeons and Dragons oyunundan esinlenilerek ortaya çıktığını hepimiz biliyoruz. Yani mesela kötülerin isimlerini çocuklar oynadıkları bu oyundaki karakterlerden seçip onlara vermişlerdi. Vecna, Zihin Hırsızı, Demogorgon gibi. Bunun yanında çocuklar kendilerine de Dungeons and Dragons oyunundan karakterler ve isimler veriyorlar. Ve bunların gerçek olduğunu birkaç kez gördük. Çünkü Will oyunda onların büyücüsüydü ve gerçekten de güçlerinin ortaya çıktığını ve büyücü olduğunu gördük. Bunun dışında birinci sezonun ilk bölümünde çocuklar Dungeons and Dragons oynarlarken Demogorgon oyunda onlara saldırıyordu. Ve ona karşı gelme sırası Will'deydi. Will ya ateş topu atarak saldıracak ya da kalkan ile kendini savunacaktı.
Ve Will ateş topunu seçip zar attı. Ama zarın 13 veya üstü gelmesi gerekirken 7 geldiğini gördük. İşte bunun üstüne Will Mike'a zar 7 geldi, Demogorgon beni aldı dedi. Ve gerçekten de sahnenin devamında Demogorgon gelip Will'i almıştı. Yani demem o ki Dungeons and Dragons oyununda olanlar sürekli olarak gerçek hayatta da bu şekilde etkiliyordu. Dönelim vampir Kas teorisine. 4. sezon ilk bölümde ekibimiz yine Dungeons and Dragons oynuyorlardı. Ama bu sefer oyunu yöneten kişi diziye yeni katılan Eddie karakteriydi. İşte bu sahnede Mike Vecna öldü, Kas tarafından öldürülmüştü diyor ve Kas ismi ilk kez burada duyuluyor. Dungeons and Dragons oyununda Kas, Vecna'nın sağ koludur. Ancak Vecna'ya daha sonra ihanet etmesiyle bilinir. İşte buraya kadar olan kısmı da zaten daha önce konuşmuştuk. Şimdi bu teoriyi destekleyen Ice Queen isimli arkadaşımızın yazdığı çok iyi detaylardan birkaç tanesini de söyleyerek teorinin neden bu kadar mantıklı olduğunu sizlere kanıtlayacağım. Eddie öldükten sonra amcası Wayne Eddie'nin kayıp ilanını spor salonundaki panoya asıyordu. Üzerinde ise kot bir ceket vardı. Bu ceket 1. sezonda Jonathan'ın Will'in kayıp ilanını okuldaki panoya asarken giydiği ceketin aynısı. Benzeri değil, tamamen aynısı. Bu durumda herkes Will'in öldüğünü düşünüyordu ancak daha sonra Will bulundu. İşte bu aynı sahne Eddie için de geçerli olabilir. Eddie'yi öldü sanıyorlar ama geri dönme ihtimali çok yüksek. Çünkü bu dizide kıyafetlerin boşuna seçilmediğini biliyoruz. Bir diğer detay ise Eddie'nin öldüğü sahnede çalan şarkı olan When It's Cold I Would Like to Die. Bu şarkı dizide daha önce iki kere daha çalmış. Bunlardan ilki 1. sezonda Will'i Upside Down'da Hopper ile Joyce ölü olarak bulduklarında ancak daha sonra hayata döndürdüklerinde. İkincisi Max'in Lucas'ın kollarında öldüğü ancak daha sonrasında Eleven tarafından kurtarılıp hayata döndüğü sahnede. Yani baktığımız zaman bu şarkı ölüp tekrar dirilen karakterlerin olduğu kısımlarda çalıyor. Yani Eddie'nin de aslında ölmediğini, ileride dirileceğini bize göstermek için bu şarkıyı eklemiş olma ihtimalleri var. Eddie'nin ölümü kısmından devam edelim. Eddie son bölümde Upside Down'a geçip yarasaların dikkatini çekmek için gitar çalıyordu. Şimdi burada bu teoriyi destekleyen en büyük detaylardan birisi de kesinlikle bu yarasalardı. Çünkü yarasalar her zaman vampirlerin simgesi olmuştur. Yani Eddie'nin yarasalar tarafından öldürülmesi de boşuna değildi bence. Neyse, Eddie burada Metallica'nın Master of Puppets şarkısını çalıyordu. Bu şarkının sözleri şu anlama geliyordu: İtaat et, seni ben yönlendiriyorum. İşte bu belki de Eddie'nin yarasaları kontrol ettiğini bize gösteren bir detay olabilir. Sonuçta o da tıpkı Mike gibi Dungeon Master'dı. İşte baktığımız zaman Eddie'nin Kas olacağına dair aşırı fazla detay ve gönderme var. Ve bunlar bilerek eklenmiş aşırı mantıklı detaylar olduğu için Eddie'nin geri döneceğine dair insanları ümitlendiriyordu. Ancak şu anda ne benim ne de bu detayları bizimle paylaşan Ice Queen arkadaşımızın Eddie'nin geri döneceğine dair ümidi yok. Ha bu arada Ice Queen Kas teorisini çok ama çok daha detaylı bir şekilde anlatmıştı yorumlarda. O yorumunu bu videoda atarsa sabitlerim. Oradan okuyup teorinin çok daha mantıklı olduğunu görebilirsiniz. Peki böylesine mantıklı bir teori varken Eddie karakterinin dönebileceği hiçbir yol yok mu derseniz bence var. Bir şekilde dizinin finalinde ben yan diziler geleceğinin haberini vermek için açıkta sahneler bırakacaklarını düşünüyorum. İşte kim bilir, belki de bu sahnelerden birisinde Eddie'yi bize gösterip onun hikayesinin anlatılacağı bir yan dizi geleceğini duyurabilirler. Belli olmaz. Evet, benim için en mantıklı olan teoriler bunlardı. Peki sizce en mantıklı final teorisi ne? Yorumlarda tartışalım. Bugün akşam 8'de umarım bir sıkıntı çıkmazsa yayında olacağım. Gelin orada sohbet edelim. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.